Evet arkadaşlar, önceki reklamı gördünüz zaten. O zaman hepinize selam. Bugün canlı yayın, ay yanlış söylüyorum. Bugün soru cevap yapacağız. Kaç yaşında olduğumuzu, hangi okula gittiğimizi, hangi okuldan e, çıktığımızı söyleyeceğiz. Değil mi? Evet öyle. Nine. Hemen yapıyoruz. Şimdi kaç yaşında olduğumuzu söyleyecek. Ben beş yaşındayım. Kardeşim de beş yaşında. Evet, aynen öyle. Şimdi hangi okula gittiğimizi söyleyeyim biz. E, Toca Life, Toca Life World okuluna gidiyoruz. Evet öyle. Eski okulumuzu söyleyeyim. Yani çıktığımız okulda katil öğretmenimiz. E, o e, A B C sınıfı. Evet öyle. Aynen öyle. Hem sen şöyle şimdi. E, bazıları hmm, ne, hmm, bazıları diyor ki sen neden küçüksün, hala büyümüyorsun diyorlar. Arkadaşlar biz Toca Life karakteriyiz. O yüzden büyümeyiz. Hep böyleyiz. Aynen. iki bin yirmi altıda kendi yüzümüzü göstereceğiz. Ay, iki bin yirmi altıda büyüyeceğiz. Aynen öyle. Doğum günüm, benim doğum günüm e, yedi Kasım'da. Benim altı Kasım'da. Ay ben yanlış. Ee, benimkisi yedi Mart, sekiz Mart'ta, yani anneler, yani kadınlar gününde. Evet öyle. Ay ben yanlış. yedi, yedi Mart'ta. Evet kardeşim yedi Mart'ta e, şey yaşına geliyor. Ne? altı yaşına giriyor. Ben de e, yedi Kasım'da e, altı yaşına giriyorum. Evet aynen öyle. Peki hangi yılda hangi yılda doğduğumuzu söyleyeyim. Ben iki bin ben iki bin şeyde iki bin on dokuzda doğdum. Ben ben iki bin on sekizde doğdum. Aynen öyle. Annemizi ve babamızı tanısak ya da tanıtmayalım. Onu diğer soru cevapta annemiz ve babamız gelecek. Evet.
Çocuklar ne oluyor orada? Hiç. Çocuklar bakın, bir ses çıkarsa sizi bacaklarınızı kırarım bak. Tamam anne, hiçbir şey yapmıyoruz. Neyse. Devam edeyim arkadaşlar. Annem birazcık haylazdı bu arada. Ne ya. Annem neden böyle hep değil mi? Evet öyle. Neyse. Niye e, bizim evimiz hangi adres? Bizim evimiz e, bizim evimiz beş yüz doksan bir sokak No on daire beş Yeni Mahalle. Evet öyle. Yeni Mahalle. Ee, en, sev, en sevdiğin arkadaşınız diye sorarsanız benim en sevdiğim arkadaşım. Aynı okula gidiyoruz burada. Semi'yle. Evet öyle. Benim en sevdiğim arkadaşım Semi, Semi hariç demişsiniz. Ama benim en sevdiğim arkadaşım Ela. Evet Ela. Ben Ela'yı çok seviyorum. Çok kibar bir kız. Hem de benim gibi çok tatlı. Öyle. Hep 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 dersleri çok iyi. Ee, sen demişsiniz ki sen matematik sınavından kaç aldın? Ben matematik sınavında seksen beş aldım. Ee, ben de doksan aldım. Kardeşim beni geçti be. Evet, seni geçtim. Çünkü benim matematiğim çok iyi. Ee, ben, um, resim dersinde ne kaç aldım biliyor musunuz? yüz aldım. Ben resim yapmayı çok seviyorum. Ee, ben doksan aldım ya. Yine doksan aldım. Biraz kötüyüm. Yani. Şimdi kapat şu televizyonu be. Televizyon sen kapa bir. Hmm. Şimdi arkadaşlar bugünkü soru cevabımız bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Mua!